Hazır mıyız?
Evet.
Çık.
Hocam şimdi bakayım mı? Ben seçtim.
Tamam.
Bakayım mı hocam?
Bak.
Gidip benimkine de bakar mısın ya?
Yerine geç.
Hocam tribüne mi geldi?
Sessiz. Kopya vermiyorsun. Devam, çık. Hazır. Tamam. Dön. Sıradaki çık. Kopya vermiyorsun. Hazır. Hangisi? Tamam, kaldır. Kaldır. Hazır, çık. Aç. Evet oğlum. Tamam. Devam et. Çık. Hazır. Seç. Devam. Sıradaki çık. Seç. Tamam, kaldır. Seç. Devam et, çık.
Hazır.
Gel ben.
Seç. Tamam, geç yerine. Çık. Bekle. Hazır. Seç. Tamam. Seç. Koy yerine. Seç. Tamam, gel. Kaldır. Geç. Konuşmuyoruz. Kopya vermiyoruz. Hazır. Çık. Seç.
Seçilenleri seçmek var mı?
Hayır. Evet. Gel. Seç. Seç. Gel oğlum. Harun son. Tamam, gel sen de. Seç. O top seçildi, başka seç. Seçildi o top. Seç. Seç.
Seçildi hocam
Gel gel. Bir tane daha seç. Tamam. Tamam. Şimdi iki tane çikolata bulan parmak kaldırsın. İkişer tane bulan. Gel. Kenara gel. Bir tane bulan parmak kaldırsın bir tane. Gel. Tamam, al bir tane. Tamam, siz de gel. Gel. Oyun. Çikolata mı bul oyunu.
Hocam biz çikolata bulamadık.